Tekne Çanakkale'ye doğru yola çıktık. İzmir'den Ümit geldi arkadaşım. Evet Ümit. Yolculuk var.
Evet. Çanakkale'ye balık tutmaya gidiyoruz inşallah.
İnşallah, inşallah. Arkamızda da Bülent abiler geliyor. Yasin görevinde ikisi geliyor. Halit abiyi de Tekirdağ'dan alacağız şimdi Kumbağ Limanı'ndan. Ondan sonra da Mera'ya doğru yola çıkacağız. Bugün av yapmayacağız. Yem tedariği yapacağız. Malzemelerimizi hazırlayacağız. Yarından itibaren inşallah güzel videolarla karşınızda olacağız. Hava biraz yüksek ama sıkıntı yok. Yarım yolda, çeyrek yolla ilerliyoruz. Bir 4 saat, 4,5 saat sonra Çanakkale'de oluruz. Şu anda neredeyiz? Selimpaşa açıklarındayız. Silivri'ye doğru gidiyoruz. Oradan direkt Kumbağ yapacağız. Limandan bir abimizi alacağız. Oradan da direkt Boğaz'ın girişine doğru yola çıkacağız. İnşallah güzel bir av güncesi olur.
Çanakkale'den ne yapacağız kanka? Çanakkale'den ne yapacağız?
C artı yapacağız. Ne yapacağız?
Hayır. Çanakkale geçilmez.
<laughs> Evet.
Çanakkale'den çıkış yapacağız.
Çıkış yapacağız. Evet.
Evet.
<laughs> İnşallah. Keyifli bir av olur inşallah. Dediğimiz gibi birazcık hava durumu bizi yanılttı. Ama pek sıkıntı değil. Meraları iyi biliyoruz. Hangi havada hangi merada olacağımızı bildiğimizden pek fazla sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum.
Bu arada satmış olduğumuz tekneleri,
Evet.
yani bu tekne ve arkadaki tekneyi müşterilerine, sahiplerine avda balık avı yaparak teslim edeceğiz.
Evet. Her zamanki gibi öyle malı verdik gittik yok biz arkadaşlar.
Her zaman verdiğimiz malın sonuna kadar arkasındayız.
Evet.
Tüm cihazların, teknelerin,
Bütün cihazlarımızı deneyeceğiz. İşte motorları, minkotaları, aynaları, her şeyi deneyeceğiz.
motorların, minkotaların.
Ondan sonra müşterilere teslim edeceğiz. Onlar da zaten yanımızdalar. Oltalara kadar deneyeceğiz yani arkadaşlar. Şöyle dışarı çıkayım ben bir. Bu tekneye çift 350 Suzuki taktık. Yeni nesil bir makine. Oldukça torku yüksek. Herkese tavsiye ederim. Gerçekten güçlü bir makine. Yakıt sarfiyatı da minimum düzeyde. Zaten güçlü makine takmamızın maksadı yakıtı aza indirmek. Daha az devirlerde daha fazla hızlar yapıp meralara ulaşmak.
Hayırlısı bakalım arkadaşlar. İnşallah yarın videoları editleyip balıklarla beraber güzel bir video yayınlayacağım. Şimdiden herkese iyi pazarlar. Herkese rastgele. Görüşmek üzere.